E, grubun yarı final maçını oynadık. E, pandemi nedeniyle bayağı bir ara verilmişti. E, biz aradan sonra ilk defa bir araya geldik, e, oynadık. Arkadaşların e, biraz e, ara verdi belliydi. Uyum sorunu biraz yaşadık. E, takımımız biraz iyiydi. Genç bir iki tane de takviye vardı bu takıma. E, çok zor maç olmadı. E, ilk yarı beş iki bitti. İkinci yarıda on iki bitti sanıyorum. Şimdi e, grubun finaline kaldık. E, finalde e, grupta farklı yenildiğimiz takımla karşılaşacağız. Muhtemelen zaten e, tahminlerimiz o yöndeydi. Grupta tahmin ettiğimiz final oldu. E, şimdi önümüzde o maç var. O maç e, Perşembe günü oynayacağız. E, zorlu bir maç olacak. Güzel bir maç olacak. Hedefimiz o maçı da kazanıp diğer grubun finalistiyle karşılaşmak. Diğer grubun finalistini de e, eleyip e, ilimizi Antalya'da temsil etmek. Teşekkür ederim.